Bir kenarı sekiz birim olan kare biçiminde karton D E boyunca kesilip hiç boşluk kalmayacak şekilde A D kenarına yapıştırılarak D C üssü B E dörtgeni oluşturuluyor. E C üssü on kök iki birim olduğuna göre B C üssü kaç birimdir diye sormuş bize. Şimdi gayet kolay bir soru. Sadece neye dikkat edeceksiniz? Neyi nereden kestim? Kestiklerimi nereye nasıl taşıdım? Ona dikkat edeceksiniz. Şimdi bakın şu vatandaşı E D boyunca kesiyoruz. Bir kenarı kaç birimmiş? sekiz birim. Şimdi burada sekiz birim. E şimdi ben bu vatandaşı buradan kesip buraya yapıştırabildiğime göre demek ki ne olacak arkadaşlar? D C ile A D'yi üst üste getirdim. Şu şekli de şöyle tamamlarsak bakın daha rahat da görebilirsiniz. Orijinali böyle. Şurası sekiz. Ben bunu kestim geldim D C'yi A D'ye yapıştırdım. O zaman C E'yi nereye yapıştırdım? Buraya. Ve son olarak D E de nereye geldi? D C üstüne. Ha, D E D C üstüne geldi. O zaman bunlar birbirine eşit. Bakın ikizkenar yakaladık. Süper. Peki şu C E'ye bakan açıya alfa diyelim. C E nereye gelmişti? C üssü A'ya. O zaman bura alfa ise burada alfa. E şimdi şuraya beta desek. Bakın dikkat. Şu köşe doksan. Alfa beta doksan. O zaman alfa beta doksan ise tahmin edin. Hop, bu alfa beta da doksan. Ha, meğerse bu kırmızı üçgen ikizkenar dik üçgenmiş. E soru bitti. Çünkü buraya bana on kök iki vermiş. İkizkenar dik üçgense buralar on on. E sekiz bura on buraysa bura altı. Buraya da ne kaldı? iki kaldı. Peki bura kaç? sekiz. Şimdi şu altı buraya gelmemiş miydi zaten? Benden nereye istiyor? Her yeri buldum ya. B, C üssünü istiyor. altı, sekiz, on dört. Cevabımız E şıkkı. Birim kareli kağıtta verilen A B C D dörtgeni için demiş. İfadelerinden hangileri doğrudur? Bakalım. A B C açısı yüz otuz beş derecedir demiş. Şimdi şurada birim kareler var, doğru mu? Ben gelir şunu çizersem burada bir ikizkenar dik üçgen olur mu? Dolayısıyla buralar kaç kaç gelir arkadaşlar? kırk beş kırk beş. Şimdi bakın burada da var. A B'yi çizince şurası kırk beş derece oldu mu? Peki şu köşe zaten doksan değil mi? Hakikaten A B C yüz otuz beş derecedir. Doğru. Sonra ne diyor? A D C, A D C burası iki alfa ise A B C. Ha, orayı zaten yüz otuz beş bulmuştuk. üç alfa. Ha, yazalım. Şurası o zaman yüz otuz beş. Hiç üç alfa falan karıştırmayalım. Direkt değerini bulacağız çünkü. yüz otuz beş çarpı iki iki yüz yetmiş. üçe bölersek A D C kaç derece olmalı? doksan. Bu şıkka göre. Bakalım kontrol edelim. doksan derece olur mu arkadaşlar? Şuraya dikkat ederseniz bakın dörde üçlük bir dik üçgen var, gördünüz mü?
Aynı şekilde buraya da dikkat ederseniz dörde üçlük bir dik üçgen var mı? Bakın üç, dört, üç, dört. O zaman bura beş, bura beş. İkizkenar çıktı bakın. Ha, şimdi şuraya ben alfa desem dörde bakana. Burada da dörde bakan alfa olur mu? E, buraya beta desem üçe bakana. O zaman burada üç olur mu arkadaşlar? Şimdi dikkat. Alfa, beta doksan. O zaman alfa, beta doksan. Ha, alfa, beta doksan ise hakikaten bu ara doksan. O zaman bu vatandaş da doğru. Şimdi son olarak ne var? D noktası A B C üçgeninin çevrel çemberinin merkezidir. Şimdi A B C üçgeninin çevrel çemberini çizdiğinizde merkezi D olacak diyor. Bakalım öyle bir şey olabilir mi acaba? A B C'nin etrafına çember çizeceğim. Bu çizdiğimiz çemberin de merkezi D olacak. Yani tahmini şöyle bir şey. Acaba böyle bir şey olabilir mi? Onu anlamaya çalışacağız. Şimdi bakın. Şurası kaç birim? beş. Burası kaç birim? beş. Eğer şu D B de beş çıkarsa, yarıçaplar birbirine eşit muhabbeti var ya çemberde, onu biliyoruz. O temel bir bilgi. Hakikaten bu D noktası A B C üçgenin çevrel çemberinin merkezi olacak. Şimdi takip edin. Çok farklı bir renkle göstereceğim orayı. Şura kaç birim? dört. Bura kaç birim? üç. Ha, Pisagor'u yazarsak burada ne geldi? beş. E, dolayısıyla arkadaşlar D B de beş olduğu için yarıçaplar birbirine eşit. E, D hakikaten A B C üçgeninin çevrel çemberinin merkezi oldu. O zaman bu da doğru. Yani alayı doğru. Cevabımız E şıkkı. Birim kareli kağıtta verilen dörtgenlerden hangilerinin kenar orta noktaları bir karenin köşeleridir demiş. Şimdi arkadaşlar hatırlarsanız şöyle bir özellik vardı. Hemen hatırlayıp onu bir göstereyim size. Bir tane dörtgen, rastgele bir dörtgen fark etmez. Kenarların orta noktalarını işaretler. Bakın bunlar hep orta nokta. Bu buna eşit, bu buna eşit, bu buna eşit, bu da buna eşit. Bunları birleştirirseniz bu arkadaş her zaman bir ne oluyordu? Paralel kenar. Ama bu paralel kenar duruma göre dikdörtgen olabilir, kare olabilir, eşkenar dörtgen olabilir diyorduk size. Şimdi bizden ne olmasını istiyor? Kare. Bir kere kare olabilmesi için köşeler doksan derece olmalı. Köşelerin de doksan derece olabilmesi için çizdiğiniz bu dörtgenin köşegenleri birbirine dik kesişmeli. Peki bu vatandaşlar, bu paralel kenarın kenarları hatırlayacaksınız. Köşegenlerin yarısı kadar değil mi? Yani şu A C köşegeni atıyorum yirmi birimse bu kenar ne oluyordu? on birim oluyordu. Yarısı kadar. Neden? E çünkü orta tabandan dolayı. Ha, o zaman bu bir kare olacaksa, yani kenar uzunlukları da birbirine eşit olacaksa, o zaman hem köşegenler dik kesişecek hem de köşegenlerin uzunlukları birbirine eşit olacak. O zaman yapacağım şey benim köşegenlere bakmak. Yani kenar orta noktalara falan değil, köşegenlere bakmak. Şimdi bakıyoruz. Şu köşegen kaç birim?
iki, dört, altı birim. Bu köşegen kaç birim? iki, dört, altı birim. Peki bunlar dik kesişiyorlar mı? Evet, çizgileri takip ederseniz karenin köşesi oluyor. Hem köşegenler dik kesişiyor hem de uzunlukları birbirine eşit olduğu için artık bu arkadaş bizim istediğimiz şartı sağlar diyebiliriz. Hemen yandaki arkadaşa bakalım. Önce köşegenleri çiziyorum. Köşegenin birisi bu. Diğeri de bu. Hiç bu köşegenler dik kesişecek gibi durmuyor değil mi? Gitti. üçe bakalım. Şunu çiziyorum. Bunu çiziyorum. Ha, bunun köşegenleri dik kesişebilir. Bunu bir kontrol etmek lazım. Ama önce ne yapalım? Bir uzunluğu kontrol edelim. Uzunluk eşitse dikliğe bakarız. Uzunluk eşit değilse zaten bakmaya gerek yok. Hemen bakalım. ikiye dört. O zaman bu köşegen iki kök beş. Ha, öteki iki kök beşten büyük gibi değil mi? Bakın iki, dört, altıya üç. O üç kök beş. Dolayısıyla uzunluklar birbirinden farklı. Köşegenler dik kesişse bile ne yapacağız? Şartımızı sağlamadığı için alamayacağız. Bu da gitti. Ha, o zaman şıklara bakıp bir uyanıklık yaparsak dördüncünün de istediğimiz gibi olduğunu göreceksiniz. Çünkü yalnız bir diye bir şık yok. Demek ki aradığımız cevap C şıkkı. Ama tabii onu da göstereceğiz değil mi? Öyle deyip geçmek yok. Hemen şu köşegeni çiziyorum. Diğer köşegeni çiziyorum. Evet, bunlar belki dik kesişiyor olabilir ama önce biz ne yapalım? Şu uzunluğu bir kontrol edelim mi? Şuraya kaç birim? iki, dört, altıya iki. Pisagor yazarsak iki kök on. Burası iki, dört, altıya iki. Ha, bu da altıya iki. O zaman bu da iki kök on. Peki bunlar dik kesişiyor mu? Hemen ona bakalım. E, kolay, bakın nasıl. Şuraya alfa diyelim. Pardon, kalemi düzeltelim. Şuraya alfa diyelim. Buraya beta diyelim. Bura doksan. Alfa beta doksan oldu mu? E, bura beta ise hop burada beta olacak mı? Bu buna paralel. Peki şu alfa kısa kenara bakıyor, gördünüz mü? O zaman bu kısa kenara bakan şurada alfa olur mu? E, alfa beta doksandı. Hakikaten burası doksan. Yani köşegenlerde dik kesişiyor. O zaman köşegenler dik kesiştiği için ve köşegen uzunlukları da birbirine eşit olduğu için bu dört numaralı dörtgende de kenar orta noktaları birleştirseniz oluşan şekil kare olur. Demek ki ortada oluşan şekil köşegenlerin durumuna bağlı. Köşegenler dik kesişiyorsa ya kare ya dikdörtgen çıkacak karşımıza. Peki ne, nasıl şeyi nasıl anlayacağız? Köşegen uzunlukları eşitse kare, eşit değilse de ne olacak? Dikdörtgen. Olay bundan ibaret vesselam. Evet, aradığımız cevap C şıkkı. Dörtgenimiz var. E, F, G, H bulundukları kenarların orta noktası. Şekilde gösterilen sayılar bulundukları dörtgensel bölgelerin alanı olduğuna göre A kaçtır diye sormuş bize. Şimdi hatırlayınız, bir dörtgende kenar orta noktaları birleştirirsek, bu kenar orta noktaları birleştirdiğimizde oluşan dörtgen bir paralel kenar oluyordu.
Ve bu paralel kenarda da arkadaşlar köşegenler H V ile E G birbirini ortalıyordu. Yani bu vatandaş buna eşitti. Bu vatandaş da buna eşitti. Şu yanlarda kullanılanları da karıştırmayın. Hatta şöyle yapalım. Buna üç çizgi atalım. Buna dört çizgi atalım ki o yanlarda kullanılanla karışmasın. Bunlar birbirine eşit. Peki hatırlarsanız tabanlar birbirine eşitse üstteki alanlar da eşit. Yani şurasına ben x alan dersem tabanlar birbirine eşit. Burada ne oluyordu arkadaşlar? X alan, doğru mu? Aynı şekilde burada x alan, tabanlar birbirine eşit. Burada ne olacak? X alan. O zaman buraya ne kaldı? dokuz eksi x. Buraya ne kaldı? A eksi x. Buraya ne kaldı? dört eksi x. Buraya ne kaldı? altı eksi x. Şimdi hatırlayınız şöyle bir özellik vardı. Neydi o? Hemen hatırlayıp kısaca hatırlatalım. Bir dörtgen. Burayı hızlı geçiyorum. Kenar orta noktaları birleştirdiniz. Ortada paralel kenar oluştu. Şu kenarlarda da A B C D üçgenleri oluştu. Neydi kural burada? A ile B'nin toplamı C ile D'nin toplamına eşitti. O zaman burada da aynı şey geçerli. altı eksi x ile A eksi x'in toplamı eşittir dokuz eksi x ile dört eksi x'in toplamına. Dikkat edin, eksi x eksi x her iki tarafta da olduğu için götürdü mü? Geriye ne kaldı? altı artı a dokuz artı dört. altı artı a on üçten a eşittir. Kaç geldi? yedi. Şimdi şurası sizin dikkatinizi çekmiştir umarım. Bakın en sonunda ne oldu? Bu kadar şey anlattım anlattım ben size. En sonunda altı artı a dokuz artı dört geldi. Bakın şurayı temizlersek. Ha, bakın ne oldu? altı artı a dokuz artı dört geldi. Yani karşılıklı dörtgenlerin alanlar toplamı birbirine eşitmiş. O zaman sorunun başında direkt ben bunu altı artı a eşittir dokuz artı dört deyip a'yı yedi bulabilirdik. Ama bunun nereden geldiğini de göstermiş olduk. Hatırlarsanız size ne diyorduk arkadaşlar? Geometride bir kuralı, bir formülü kağıt ve kalem kullanarak çok rahat ispatlayabilirsiniz. Bunu başka hiçbir derste yapamazsınız. Her derste her şeyi ispatlayamazsınız. Mesela fizikte F eşittir M A diye bir formül var. Hadi bunu hesaplı, şey, ispatlayın. Mümkün mü? Değil. Laboratuvar ortamı lazım, deneyler yapmanız lazım, çıkarımlar yapmanız lazım. Ya da biyolojide biliyorsunuz hocanız geliyor size bir şey diyor, işte enerji kutusu mitokondridir diyor. Sallıyorum ben şu an. E hadi bunu bir ispatlayalım, bir bakalım enerji nerede toplanıyor, vallahi oraya gidiyor falan diyemiyoruz değil mi? Öğretmeniniz öyle bir şey diyor. Siz de eyvallah deyip yazıyorsunuz. Fakat geometri öyle değil. Size bir şey denildiği zaman hemen onu ispatlayın. Hemen onu anlamaya çalışın. Ya bu niye böyle oldu? Neden böyle oldu? Bunun var mı ispatı yoksa böyle atmışlar tutmuşlar mı diye düşünün. Mutlaka ama mutlaka geometride verilen her kuralın çok basit, çok klas bir gösterimi vardır. Kağıt kalemle herkes çok rahat yapar. Sadece birazcık uğraşmak lazım. Biraz dikkat etmek lazım. Olabildiğince kuralların nereden geldiğine Dikkat edin. Onları keşfetmeye çalışın. Bazen on soru çözmek yerine bir tane bu kuralın nereden geldiğini keşfetmek daha faydalı. Hatta ne on soru, yüz soruya bile bedeldir bir kuralın bazen nereden geldiğini görmek. Onun için geometride bildiğiniz kuralları şöyle bir düşünün. Hepsini ispatlamaya çalışın. Bu nereden gelmiş, niye böyle olmuş anlamaya çalışın. Faydasını çok fazla göreceksiniz. Evet, çok konuştuk. Aradığımız cevap E şıkkı. otuz derecemiz var, üçümüz var, ikimiz var. Neresi iki yazmamış onu? B C yazmış pardon. Şekilde A B C üçgenin A C doğrusuna göre simetri alınarak A, B bir, C üçgeni oluşturuluyor. Daha sonra A, B, C, B bir dörtgenin B bir C'ye göre simetri alınarak da A bir, B iki, C, B bir dörtgeni oluşturuluyor. Pekala, buna göre A, A birin yani bu yavrunun B, B iki bu yavruya oranını istiyor bizden. Evet, ne yapacağız? Uzunlukları simetri alarak yerleştireceğiz. Soru bitecek. Gayet kolay bir soru. Şimdi bakınız otuz derecemiz var. Simetrini aldım. O zaman burada ne oldu? otuz. Bura ne oldu? altmış. E, simetrini aldım. Burada altmış. Dolayısıyla buralarda ne oldu? otuz otuz. Peki B C iki ise simetrini alınca B C ikiden oldu. Şey, B iki C'den oldu. iki. Ha, aradaki açı kaç? yüz yirmi. Ha, bu bizim bildiğimiz yüz yirmi otuz otuz üçgen oldu. Bakın B B iki çıktı. iki, iki, iki kök üç. otuz otuz yüz yirminin özelliğini artık iyi biliyoruz değil mi? Şimdi gelelim şu vatandaşa A, A bire. Dikkat edin. Burası kaç birim arkadaşlar? üç birim. E, simetrini aldık. Burada kaç birim? üç birim. Aradaki açı kaç derece? altmış. Ha, ikizkenar arada altmış var. O zaman bu eşkenar. Demek ki bu da kaç olacak arkadaşlar? üç. Ha, bu çok daha rahat bulundu ya. A, A birde kaçmış? üç. Ne istiyor? üçün iki kök üçü oranını istiyor. Hadi oranlayalım. üç ile kök üçü sadeleştir. Kök üç aradığımız cevap kök üç bölü iki. Cevabımız D şıkkı. Aşağıda verilen dikdörtgen biçimindeki karton D doğrusu boyunca katlanıyor. Ardından A ve B köşeleri C D üzerine katlandığında çakışmaktaymış. E ve F köşeleri C D üzerine denk gelecek biçimde katlanıyor. Son durumda bir numaralı üçgen alanı ile iki numaralı dörtgen alanı eşit olduğuna göre E F'nin E C'ye oranını istiyor bizden. Şimdi katlama sorularında ne diyorduk size her zaman? O en sondaki katlanmış şeklin üzerinde soruyu çözün diyorduk değil mi? Peki nelere dikkat ediyordunuz? Mutlaka katlanmış şekli bir orijinaline, yani sorunun başında verilen şekle çevirin diyorduk. Bir de bir şekli katladığınızda açının ölçüsü, kenarın uzunluğu, bölgenin alanı değişmez. Onlara dikkat edin diyorduk. Hadi hemen uygulayalım. Önce ne yapalım? Şekli bir orijinaline çevirelim. F köşesi buraya gelmiş. Bunu da şöyle orijinaline çeviriyorum. Evet. Şu an ne yaptım? Şu şekli elde ettim değil mi? Bunu da elde etmek için ne yapacağım? Üzerine bir kat daha şöyle açacağız. Pekala.
Şuralar kaç derece? Hep doksan. Katladım, o zaman buralarda doksan. Şimdi şurası doksan, katlayınca buraya geldi. O zaman bakın şurası bir dikdört, şey, dikdörtgenler oldu. E bura doksan, katlayınca buraya geldi. Demek ki burada doksan. Aynı şekilde bura doksan, katladım bura doksan, buralar doksan. E burası doksan, demek ki bura doksan. Ha, şekildeki her şey dikdörtgen ve dik üçgen. O zaman şurada dörtgen falan demiş ya, bizi kandırmış. Esasında o dikdörtgen. Ama nihayetinde dikdörtgen de bir dörtgendir. E, ne yapacağız? Hiç bana uzunluk falan vermemiş. Demek ki kendimiz değer verip bir şeyler yakalamaya çalışacağız. Şimdi ne yapalım? Şuradan başlayalım. Buraya A diyelim. O zaman buradan olacak A. Karşılıklı. Şimdi bu vatandaş katlanınca şuraya geliyor mu? O zaman burada A. Dolayısıyla bura A ise burada. E bunlar simetrik. O zaman şuralarda hep A, A, A. E, ne yapalım? E, şuraya iki B diyelim. Bakın buraya iki B diyelim. Böylece bu kenar ne oldu? A artı iki A artı iki B. O zaman burada iki A artı iki B. E kaç kaç paylaşacak? A artı B, A artı B. E şimdi bu vatandaş katlanınca buraya geliyorsa burada A artı B değil mi? O zaman bura A artı B ise zaten burada A artı B. Ha bakın burada da bir kare oluşmuş meğerse. Burada A artı B. Şimdi şu dik üçgenin alanı A artı B çarpı A artı B bölü iki. Peki eşitmiş dikdörtgen alanı. Dikdörtgen alanı A çarpı iki B. Şimdi buradan bir güzellik yakalamaya çalışacağız. A artı B çarpı A artı B biliyorsunuz. A artı B'nin parantez karesi yani A kare artı B kare artı iki A B eşittir. Burası ne oldu? İçler dışlar yaparsak dört A B. Bunu bu tarafa at. Demek ki A kare artı B kare eksi iki A B eşittir sıfır. E burası tanıdık bir şey. Bu A eksi B'nin karesi değil mi? Ha, A eksi B'nin karesi sıfırsa demek ki A eksi B sıfır olmalı. Yani A B'ye eşit olmalı. Ha, meğerse bu kadar uğraşımız sonunda A'nın B'ye eşit olduğunu öğrendik. Ne soruyordu bize? F'nin. F şurası değil mi? Yani burası iki B'nin E C'ye. E C neresi? Şurası A'ya oranı. E biraz önce A'nın B'ye eşit olduğunu öğrendik. O zaman şu A yerine B yazarsak B'ler sadeleşir. Aradığımız oran iki. Cevabımız C şıkkı.